Herkese merhaba. Ee, kripto verilerinin olduğu ideal versiyonu paylaşımımızdan sonra özellikle Paradise ve Para bir kullanıcılarımızdan bu verileri <clears throat> Para ve Para bir uygulamalarında nasıl kullanırız soruları geldi. Hemen o sorulara cevap vermeye çalışalım bu videomuzda. Öncelikle İdeal'in altında Para bir ve Paraviop diye iki ayrı klasör biliyorsunuz. Paradise'ın ve Para birin klasörleri. İkisinde de mantık aynı. Ben Para bir için yapacağım. Semboller isimli bir dosyamız var. İdeal'den verisini okutmak istediğimiz sembolleri buraya ekleyebiliyoruz. Kriptoların prefiksi yani sub marketi, marketi de diyebiliriz. C R P. Dolayısıyla se-, e, Para bir uygulamasında kullanmak istediğiniz sembolleri bu dosyaya C R P üstten tek tırnak sembolün tam ismi, yani idealde şurada sol tarafta sayfamızda yazılı olan ismin tamamı. C R P üstten tek tırnak B T C U S D T alt tire B N C. Bu Bitcoin. Bunu bunun gibi istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz ve dosyayı kaydediyorsunuz. Ondan sonra tabii idealde <clears throat> B T C U S D'nin bir dakikalık Para bir için yapacağız. Grafiklerin şu anda Paradise için on beş saniyelik veri Binance sunucularında da yok. Dolayısıyla biz, e, ideal sunucularında bu veriyi biriktirmeye başlayacağız. Sonrasında siz de ideal sunucularından indirebiliyor olacaksınız ama bir dakikalıkları Binance'ten çekebiliyoruz. E, İdeal'in YouTube kanalına koyduğumuz kripto versiyonu videosunda anlatmıştım ama bir kez daha göstereyim. Sağ klik sunucudan veri indir, Binance grafik indir derseniz <clears throat> sadece bin bar bir veri çeker. Ama daha eski verileri ideal ana menüden sunucudan veri indir, grafik, Binance grafik indir. Burada mesela B T C U S D'yi ekleyelim listeye. Ekle deyip bir dakikalıkları indir. yüz adet bin barlık paket indir derseniz yüz bin barlık bir veri indirmiş olur. Bu da beş altı dakika sürüyor. Tek bir enstrüman için konuşuyorum. Bu şekilde Bitcoin'in bir dakikalık verilerini yüz bin bar geriye dönük olarak indirmiş olacaksınız. Bu indirme işlemini yaptıktan sonra tabii idealin bir dakikalık grafiğine geçelim. Kendi içinden görüyorsunuz doksan dokuz bin beş yüz yetmiş dokuz bar var bu makinede Bitcoin'in bir dakikalık grafiğinde. Artık Para bir uygulamasını açabiliriz. <clears throat> Para bir uygulamasını açtığımızda yukarıda semboller listemize erişebiliyoruz ve burada ben listeye ek-, eklemiştim B T C U S D T'yi. Bunu çift tıklayarak kendi idealimdeki verileri Para bire okutmuş oldum. Bu aşamada artık sistem tasarımına geçebilirsiniz. Örneğin paternlere geçip rastgele paternler klikleyelim. Kalıplardan iki ve dördü koyalım. Buradan dokuz, onu seçelim. on biri, on ikiyi, on yediyi tamamen rastgele. Stop, toma izleyenleri vesaireyi şimdilik kullanmak istemiyorum. Uydurma bir sistem tasarladım diyelim ki böyle. Uygula dediğimde Sistemimi ve getiri eğrisini aşağıda görüyorum. Bitcoin'de yüzde kırk dokuzluk bir getiri elde eden bir sistem oldu. Sonra bunu kaydet deyip kripto ismiyle mesela kaydedebilirim ve bu şekilde artık kullanabilirim. Tabii İdeal'in robot emir gönderim tarafları ile ilgili henüz bir entegrasyon yapmadık. Ee, hali hazırda çalışıyor olup olmadığını da test etmedik açıkçası. Bu hafta bu Para bir ve Paradise'da testlerimizi yapacağız ama verileri okutmak ve sistem tasarlamak için yapmanız gereken şey sembollere kripto verilerini eklemek, kripto verilerinin bir dakikalıklarını Para bir için konuşuyorum indirmek ve okutmak bundan ibaret. Paradise için beş saniyelik veriler ideal sunucularında biriktirilmeye başlandı. Bir miktar data biriktikten sonra Paradise uygulaması için de beş saniye veri indirme seçeneklerini de ayrıca açıklayacağız. Kolay gelsin, görüşmek üzere.